Söyleyeceğim. Sana sana şey diyorlarmış.
Al seni yakayım lan.
Beni mi yakacaksın? Allah.
Sikini yakma ama çocuğun.
<laughs> sen sen beni...
Çocuğun.
Sikini keserim köpeklere yediririm lan.
Ay! <laughs>
<laughs>
Tamam mı lan?
Çak Lori. Çak Loris çak.
Ben yaparım lan.
Kanka bu.
Sikini keseceğim.
Benim mi?
Senin.
Ne yapacaksın sikim kesip?
Köpeklere getireceğim yedireceğim.
Köpek yok ki burada.
Köpek yok.
Belediye hepsini aldı.
Ben bulurum lan, köpeklerim var benim.
Allah Allah.
Köpeklerin hepsini belediye aldı.
Oo benim var.
Adları ne?
Dört tane köpeğim var.
Adını söyle.
Köpeğin adı ne?
İsmet, Fikret, Kısmet. Fikret.
Hadi.
Kara var kara. Arap Arap.
İyi vuruyor.
Kapkara.
İyi vuruyordur ha.
Zenci gibi. Uuu beter yaparım lan.
Beni mi?
Uuu kapkara.
He.
Simsiyah. Zenci gibi. Seni sikecek yer ulan.
Kob. Benim sikim mi yer?
Sikini.
Hamit dayıyla beraber.
Yüzyılın aşkı.
Yüzyılın aşkı Hamit dayı ve alkolik kadın. <laughs>
Bana karı deme ananla.
Ne? Ne?
Karı, karı, öyle
Bana bir daha konuş.
Efendim?
karı deme.
Bana bak bir daha konuşmasın bana.
Tamam.
Tamam pardon. Al Tamam al.
Bana bir daha konuşma lan. Önünü sikerim ha.
<laughs>
Önünü sikerim ha.
Neyimi sikeceksin?
Bir daha yalan konuşmasın bana ha.
Tamam bir daha konuşmaz.
Söyle o zaman lan.
Tamam tamam özür dilerim.
Sen azat, sen sen azat et bu sefer.
Neydi? Sen...
Senin avradın nedir?
Ne?
Evet. Seni de erkek olsam götünü sikerim ulan seni.
Ben ne ol erkek olsam ne yaparsın?
Seni götünü sikerdim ulan.
Ben sen benim götümü sikeceksin.
Ben sikerim ulan. Ama şimdi kadınım.
He?
O yüzden şarap şişesini alır götüne sokarım.
<laughs>
Ah benim hayatım bu lan.
Şarap.
Tamam mı lan?
Sen de hep şarap şişesini sokuyorsun ha.
Sonra ne? Ben böyle sikeceğim.
<laughs> Hamit dayın.
Sen iyice sikici olmuşsun ha.
E manyak. Sen manyak değilsin, manyak oğlu manyaksın.
<laughs>
Gerizekalı. Burada ta bu gelmeden buradan eve giderken sen bana bira alacağım derken eşek oğlu eşek.
Ha. Ha ben sana bir alacaktım değil mi? Tamam lan git lan bir tane bir al.
He sen sen hıyar ol hıyarsın be.
Kırmızı tuborg al. Tamam alıyorum sana al. Sür alıyorum al. Hadi.
Yalanı sikeyim.
Al bak iki milyon burada. Öncekinde iki milyon vermeyiz sana bak. Al. Vereceğim. Git kırmızı tuborg al ama.
Niye orada yalan konuştun? Manyak o orada. Niye yalan konuşuyorsun?
Alsın mı almasın mı? Alsın mı almasın mı? Söyle.
Dur lan bu gelmedi. Sen buraya geldin.
Yo yo Nurdan Hanım. Sana biri alalım mı almayalım mı?
Al lan.
Tamam ver.
Alalım lan. Al iki milyon. Git kırmızı tuborg al.
Tabak parası lan.
Koş kırmızı tuborg al koş.
Tabak lan.
Tuborg lan.
Tamam mı lan?
<laughs>
Çapı kullan.
<laughs> Sana dil çıkartıyor.
Ali'yi sikeyim lan.
Abi çay içiyor, o bira içmiyor, gözünü seveyim ya.
Aha birayı getirdi. Ver şimdi bakın birayı. Bırak çayı.
Çayı bırak.
Çayını iç bu sefer birayı
Çayı
İçmiyor
de
iç, bu sefer de birayı iç.
abi, bira içmiyor ya, bırakın ya.
üstünde iç.
İçer abi o ya.
Heh,
Ver.
O var ya, seni su yapar içer.
ver çayı. Birayı da üstünde iç.
Ah.
Hadi bakalım.
Niye bunu tuborg al dedim? Niye bunu yalan
Tuborg al dedik lan sana
Tuborg dedi abi, niye
söylüyorsun lan?
şerefsiz.
ben alıyorum?
Unuttum mu lan?
Sen hıyar mısın?
Sen hıyar tarlası mısın?
Manyak!
Sensin lan manyak.
Ben sana tuborg bile istedim, bunu mu alıyorsun Efes'i?
Sana tuborg demedik mi oğlum?
Abi Efes içmiyor ya. Hayret bir
Efes içmiyor.
Bana tuborg bile lazım bana
şey ya.
Bana gözlerini öyle çatma lan.
lan. Isırırım lan.
Ben seni ısırırım lan.
Vururum lan.
Lan tekme çekerim ama.
Keserim lan.
Ne kesiyorsun lan sen?
Kadir rahat ol.
Sikerim lan.
Tavuk mu sikiyorsun? <laughs>
<laughs>
Seni keser sokarım lan.
Ağam kolay gelsin ağam.
Ne sokacaksın?
Aa düştü düştü
Kadir.
Hayırlı işler.
hadi düştü.
Metin adı neydi lan?
Onun adı Kadir, Kadir.
Çekme sen de kardeşim ya.
Kadir o.
Kadir'i sikeyim. Kadiroğlu Kadir.
Vay.
<laughs>
Çok çekmişsin ya.
Hıyaroğlu Kadir.
Ki yavaş benim şem kırıldı.
Kırma ananın amı. Bunu kırma amına kodum bunu.
Kırma onu lan.
Hadi.
Bunu kırma lan.
Yavaş.
Helal sana Lori.
Gel lan.
Yeah.
Gel lan.
<laughs>
Ne pis lan bu.
Öpüşelim lan hoşlak.
Ben seni var ya.
Kadir.
Sikini keseceğim lan seni.
Adam gibi dur da bir kamera görüntü verelim.
Kamerayı da sikeyim, seni de sikeyim.
Tamam. Hadi beraber bir.
Bu ipnelerden ne lan?
Kadir sarıl sarıl, beraber bir poz verin.
Hadi.
Hadi sarıl.
Hadi.
Ulan buraya dökme ananın amına kodumunu. Üstüme pantolonumu kirletme.
<laughs> Sarıl sarıl.
Tamam hadi bir.
Üstüme dökme amına kodumunu.
Sarıl. Sarıl lan.
Tamam hadi sarıl sen.
Sarıl Kadir sarıl.
Kadir sarıl sarıl Kadir. Ha. Ha gel.
Gel lan.
Gel tokuşturun şunu şişelere.
Tokuşturun tokuşturun.
Dur bu, bu böyle.
<laughs> Ay ay ay.
Oh neler yaptım lan ben.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Helal yarası.
Gel lan.
Yeter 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 fazla çekme.
İçsin içsin, kendinden geçsin.
Fazla çekme.
Hadi şarkı.
Ne şarkı? Hadi söyleyin şarkıyı oynayalım.
Sen söyle.
Sen söyle. Tamam oynayacak mı?
Olmuyor, olmuyor.
Söyle.
Götüne koymuyor.
<laughs> Olmuyor.
Oldu mu oldu mu? Oldu oldu baba.
İşte diyorum ki sen şu an kardeşi hamile misin değil misin? Onu soruyor da cevap ver.
Ulan ben hamile değilim.
Tamam niye kızıyor? Başka bir şey hep şey söylüyorsun sen. Olmuyor olmuyor onu söylüyorsun. Başka bir şey söyle.
Anlamam.
Hadi hadi.
Ulan bunu çalma lan.
Aa cebinden kilolu çıktı. <laughs>
Yok dükkandan aldım ki.
Bakayım ne o? Aç aç. Aç bakayım. Aç bakayım ne o?
O markan da ha.
Sana ne?
Aç bakayım. Dur bırak hadi hadi bırak. Dur kendi açsın.
Bak ölümü gör.
Dur kendi açsın.
Kendi aç, kendin aç.
Kendi açsın. Kendi kendi aç göster.
Kendin aç.
Bakalım ne?
Eme götüreceğim.
Aa. <laughs> Aç göster.
Göster ama göster.
Vay dantelli mantelli.
Eee kurdeleli öyle.
Ee, bakalım güzel mi değil mi? Göster bir.
Giy bakayım.
Vay.
Oo! Akşamları seksi giyineceksin ha?
Kocan gelecek hani.
He? He? <laughs> Ne cebine sokuyor?
Eleme eleme.
<laughs>
Eleme lan.
Cebine sokuyor yavrum benim. Kaç aldın onu?
Dükkandan aldım.
Sen kimsin lan?
Yakalayın onu.
Allah.
Gel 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 gel.
Sen kimsin lan?
Hasan Can'ın elinde tabanca var. Tabanca. Hasan Can'ın tabancası.
Sen kimsin lan? Kimsin lan?
Hasan Can'ın tabancasına bak.
Kimsin oğlum? Şşt. Alo. Söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi? <laughs>
Allah ya.
Götüne koyuyor.
<laughs>